Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım çünkü çok güzel bir deney yapacağız. Açık hava basıncı yer çekimine nasıl direniyor, onu bugün onu size göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Suyumuz var bir tane, bir de kağıt var. Bir de bir tane tabak aldım akmasın diye. İlk önce suyumuzu alıyorum. Çok heyecanlıyım. Şimdi <laughs> ay, çok heyecanlandım be. Dur şöyle. Şimdi ters çeviriyorum hemen. Ah, yapamadım. Arkadaşlar şimdi yeniden deneyeceğim. Pes etmek yok. Arkadaşlar pes etmedim. Yeniden başladım. Şimdi yeniden deneyeceğim. Demek ki ha- ha- hava basıncı e, olmadı. Şimdi bunu yeniden deneyeceğim. Arkadaşlar yine denedim. Ben pes etmem. Ee, deneme yaptım. Onlara olmadı. Bir daha deneme yaptım. İki defa yaptım. Şimdi bir daha yapacağım. Çok heyecanlıyım. Hala heyecanım gitmedi. Yani şimdi koyacağım. Bakın. Şöyle ilk önce bastırıyorum. Sonra hemen çeviriyorum. Şöyle bas biraz olmayacak sanki. Ama olacak ya. Ay, yaptım. Çok güzel oldu. Elim de gidiyor bak. Böyle bir şey. Arkadaşlar su akabilir buradan. Su bardakta kaldı. İlk defa böyle su bazenleri böyle gidiyor. Ama bir şey olmuyor. Ama yine de yani kaldı. Çok güzel. Çok sevdim. Ama siz benim gibi çok bekletmeyin ama yaptım. Yine de yaptım. Ne olmuş ki? Şimdi arkadaşlar burada hava basıncı gördük. Siz de yapabilirsiniz. Çok eğlenceli. Belki yapab- yapın. Çünkü yanlış söyledim orada. Bence yani çok eğlenceli. Suya alıştım. <laughs> Suyu pek şey yapmıyordum, ellemiyordum. Tek elimi yıkarken yapıyorum. Çünkü çok güzel bir şey. Suyu alıştırdı bu beni. Yani bunu yapmak lazım. Ee, kanalıma abone ol, olma, olmanızı isterim. Bay bay.